Yılmaz Özdil tam rüzgar gülü. Rüzgar nereden vuruyorsa baba. Yılmaz Özdil ne diyordu? CHP sayesinde topuklu Efe olmuştu. CHP'siz Tokyo terliği bile olamaz. Şimdi terliğe girme. Sizinkilerin terlik konusunda çok ciddi bir hassasiyeti var. Terliğe bile oy verebilirler. Onu başka bir şeye benzet. Uğur Dündar, aydınlar bundan böyle belediye başkanlarına topuklu Efe yerine topuklayan Efe diyebilirler. Böyleler. Faşistin önde gideniler. Hiç kimsenin tavırlarına, duruşlarına saygı duymazlar. Süslü süslü kelimeleri vardır. Eğer onlar gibi olursan, onların yanında durursan senden büyüğü yoktur. Ola ki bir ayrılık söz konusu olduğu zaman ağızlarına geleni söylerler bunlar. Linç ederler. Bunlar faşisttir. Bunlar anarşist kafa düşünürler. Hiç kimsenin hiçbir şeyine saygı duymazlar. Gazetelerinden manşet atarlar. Ondan sonra da yarın bir şey olduğu zaman bir hanımefendiye böyle konuşmakta ne bileyim çok ayıp derler sana. Sana bana ahlak terbiye dersi verirler. Bütün terbiyesizliği, bütün ahlaksızlığı yaparlar. Ondan sonra da bir zaman sonra sana bana ahlak dersi verirler.